Bugünü sen nasıl geçirmek isterdin?
Nasıl değil. Kimle diye sor.
Kimle?
Senle elbette.
Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen, kalbime doğmalısın. Gel bana her gece sen, kalbime doğmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana ya. Dal benim ömrüme dal da güneşi gibi aşkımı tazele gel. Ruhumu tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel, ne güzel.
Niçin bu?
Savcılıktan bir evrak getirdim. Aldığınıza dair imza.
Sana daha fazla acı verecek hiçbir şeyi yapmak mecburiyetinde değilsin.
Bin kere özür diledim senden. Kapında yattım.
İstemediğin hiçbir şeyi yapma Cemile.
Ne yapmak istiyorsun? Ne istiyorsun sen Cemil?
Eğer kabul edersen karnındaki çocuğun babası olmaya hazırım.
Maalesef size iyi haberler veremeyeceğim. İnci Hanım için tıbben yapılacak hiçbir şey kalmadı. Ne yazık ki hastalık çok ileri safhada. Bundan sonra yapacağımız bütün müdahaleler İnci Hanım'ın sadece acı çekmesine neden olacak ve hiç fayda sağlamayacak. Bu yüzden ona artık müdahalede bulunmayacağız. Elimizden gelen sadece bu. Çok üzgünüm.
Büyükler ne zaman dünyanın pisliğine batsalar, çocuklara sarılırlar. Çocukların temizliğiyle yıkanmak, arınmak isterler. Ama çocuklar da büyüdükçe kirlenirler ve sonra da onlar sarılacak çocuk ararlar. Büyükler dünyanın pisliğinden kaçmak için çocuklara sarılmak yerine dünyayı pislikten arındırmanın gerekli olduğunu ne zaman anlayacaklar?
Ali, Cemile vaziyeti iyi değil.
Mete ne oldu?
Daha tam bilmiyoruz abla.
Anana kan veriverdi baban.
Sen niye geldin buraya?
Cemile'nin iyi olduğunu görmeden gitmem Ali.
Dediler kanama var ama şimdi nasıl?
Beni niye annemin yanına almıyorlar?
Kanaması var evet ama mide kanaması değil ki.
Ben yanlış biliyor o zaman.
Cemile Hanım hamile.